Gönyesini alıp dört köşeye birleştirdikten sonra ilk ortasının T'sini koyduk. Şimdi bir tane iki tane kaldı. Onları da bitirdiğimiz zaman alt zemin hazır olacak. Yani bir artı, sonra kendi işlerinde birer artı daha. Bu şekilde zemin işini bitirmiş olacağız. Üzerine zemin tahtalarını yerleştirdik. Aradaki boşlukları kapatıp sonraki hataları giderip çivilemesi yapılacak. Zeminin tahtaları çakılıp bitince zemin üzerinde bir tane daha aynısından yapılıp yukarıya dikildi iskele ve ayaklardan şuralardan birer çiviyle her sıraya iki yirmilik çiviyle sabitlendi. Ve üç metrelik boyuyla hazır oldu.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
Şimdi yan plakayı koyduk. İkinci yan plakayı da koyduktan sonra üstleri birleştirdik. Şu gördüğünüz yerden bu köşeye kadar birleştirdik. İkisi birbirine bağlanmış oldu. Daha sonra yine bu üstle bu üstü birleştirdik. Ee, evimiz gönyesine oturdu. Ondan sonra aşağıdan yine onu onlarla altları birleştirdik. Buradan da yine altları birleştirdik.
Bunlarla birlikte kalıbı oturtmuş olduk. Sonra ara dikmelerini attık. Burada da görüldüğü gibi. Şimdi bunların ara bağlantılarını yapıyoruz. Pencere boşluğunu bıraktık buraya. Kapı boşluğunu burada bıraktık. Yine bir pencere boşluğu da burada bıraktık. Arka tarafta pencere yok. Ee, planın diğerine göre ikinci kat veya asma kat yapma planımız var. O da e, tamamen bittikten sonra düşüneceğiz. Onun kararını ondan sonra vereceğiz. İçeriden zaten ev bitmiş olsa da içeriden onun kararı verilecek. Böylelikle e, tavanı kapatmak için uğraşacağız. Tavana da yine iki buçuğa yirmileri, üstüne kumlu membran, üstüne belki kiremitle kapatabiliriz. Şu an o da belli değil. Duruma göre hareket edeceğiz. Şimdilik bu kadar. Evet, tavan kapatma kısmında da on sekizlik, yirmilik, genelde yirmilik zaten on sekiz ve yirmilik tahtalarla tavanımızı böyle kapattık. Şöyle şurayı da çizdik. Diğer taraf gibi bunu da buraya kesip şu şekilde çıkıntısını vereceğiz. Bu kenara tabi. İki tane duvar bittikten sonra tavanın tahtaları çakılıp bitmişti zaten en son. Onun üzerine kumru membran serildi. Ve daha membran çakılmadı. Öyle duruyor. Şimdi bugün kapı ayarlamıştık. Kapımızı oturttuk buraya. Şimdi şu bölgede şu gördüğünüz pencereyi ekleyeceğiz. Bununla birlikte bir kısmı daha tamamlanmış olacak. İç köpükleri, tavan kapatılı köpüklenecek. Duvarlar köpüklenecek.
Burada alçıpanlarımız. Toplar mısın?